Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Yorum yaparsanız çok sevinirim. ID'miz burada yazıyor arkadaşlar. ID'm burada yazıyor arkadaşlar. Gelmek, eklemek istiyorsanız istek atabilirsiniz kardeşlerim. Kanalıma şartların abone olmak. Hala %90'ınız abone değil hala. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz. Kulübümüz bayağı doldu arkadaşlar. Herkesi bekleriz şeye. İstek atmak isterseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Dur, bu arkadaş küfür mü etmiş? Yine oyuncunuzu gelmezsiniz. Şu YBC diyor kardeşim. YBC. Küfür etmeyin. Yasak kardeşim. YBC bir daha küfür etme. Yasak. Duyuyorsan videodayken. Hazır verin arkadaşlar. Oynayalım. Bunun da uzun sürmesini istemiyorum ben ya. Oy oy hocam. Ben tek başıma girerim. Kusura bakmasınlar. Adama bak. Hemen şöyle yapalım. Tek başıma giriyorum arkadaşlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hemen ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Serice devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeden devam edelim. YBC videomu izliyorsan kardeşim haberin olsun. Bir daha küfür edersen klanda filan atılırsın, haberin olsun, uyarıdır. Şimdi o kimsenin oyunculuğuna laf edemezsin. O ilk bir uyarısını veriyorum. Uyarısını veriyorum yani. Bir kere uyarı veriyorum. İkinci uyarıda kulüpten kesin kesin atarım YBC. Hatta maçtan sonra atacağım seni, haberin olsun. Küfür yazmışsın zaten. Oyunculuğuna milletin laf edeceğine atayım ben seni de. Başka insanlar gelsin. Arkadaşlar kulübümüze yer açılmıştır arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi bekleriz. Hemen hayır be, çok feci oynuyor. Alırsak çok iyi olur arkadaşlar. Ölmeyelim. Ölmeyelim kardeşlerim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca oynayalım. Hatta kulüpte de atayım şu YBC arkadaşımızı. Aynen. YBC olan YBC YBC aynen. Girmeyeceğim kardeşim. Şu arkada girmeyeceğim. Rahatsız etmeye al. Heh. Arkadaşlar ben bu arkadaşın rütbesini düşürüyorum. Yani gelmek isteyen varsa kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu arkadaş küfür etti değil mi? Bakarız profilinden anlarız. Evet. Oyuncunuzu kardeşim. Gelmezseniz gelmeyin karakter. Şu oyunun küfür yazmamış. Mutelenmiş sadece. Küfür sandım da değilmiş. Devam edelim arkadaşlar. Tam bir küfür sandım da yok. Yanlış bir şey yazdıysa sandım, o yok. Şu anlık uyarı olarak rütbesini düşürdüm sadece. Devam edelim arkadaşlar. Hızlıca ölmeyelim arkadaşlar. Alacağız da çok iyi bir şekilde maçımıza ölmeden serice alalım.
Aldıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeden hızlıca ölmeyelim. Hayır be, çok feci oynuyorlar. Alırsak çok iyi arkadaşlar. Almamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de serice alalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok feci. Ölmeyelim arkadaşlar. Harbiden felaket oynuyorlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeden de serice alalım maçımızı. Ölmeyeceğiz de. Hayır be. Çok feci oynuyorlar arkadaşlar. Rakipler harbiden feci. Almamız lazım. Ay, uyku bastırdı. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Alacağız. Almamız lazım. Hayır be. Üçüncü olduk. Olmaz ama ya. Artı 2 kupa geldi. Ne olacak ondan? Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Dükkanda hala ücretsiz bir şey diyor. Ücretsiz ne var ki dükkanda? Ücretsiz dükkanda ne var arkadaşlar? Ücretsiz şu mu var ücretsiz? Çok da bir işe yarar. İş yaramaz zaten de. Arkadaşlar şu an ne oynayacağız biliyor musunuz? Ben niye El Primo oynamıyorum ki? Değil de başka karakterler de var. Dur bekleyin bakalım ne oynayalım. Bugün Emz de var. Emz de oynayabilirim. Başka ne var? Mesela ben bu kostümü tanıttım değil mi? Tanıttım. Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı galiba. Aynen. BYRON oynayacağım arkadaşlar. Efsane bir şekilde BYRON oynayacağız ve Star hediyesi açmaya çalışacağız. Bakalım açabileceğiz mi? Tek hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Efsane bir maç olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden hızlıca devam edelim kardeşlerim. Oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Serici alacağız. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca alalım. Hemen hızlıca öldürelim. Ölsün bakalım. Hop. Ölmesi lazım. Hop. Aldık mı aldık. Tamam, 4K canımız var. Hızlıca yüklerimizi kasıyoruz arkadaşlar. Ölmeyelim. Ölmeden topluyoruz yükleri. Topladıktan sonra hemen Byron'ı hemen atıyoruz şöyle. Attıktan sonra hop atmamız lazım. Nereye gidiyorum BYRON? BYRON Pro'suyum kardeşim ben. Hop BYRON Pro'su hop. Canımız dolsun. Canımız dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ölmeden devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle hop.
Hemen şöyle yapalım. Kaçarım ki. Nereye alıyorsun? Kardeşim hemen alalım seni. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kaçtı. Kaçmasa haydi. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Hop. Hemen şöyle atarsak çok iyi. Aldık mı aldık. Rakibi aldık arkadaşlar. Çok feci oynadı. Ama pes etti. Kaybetti arkadaşlar. Çok basitti. Rakipleri böyle indirebiliyorum. Hemen şöyle zehir attım mı attım. Attıktan sonra hop. Piper hayır hayır hayır. Ölmen lazım. 2 canı kaldı. Öl. 4 canı kalmıştı ya. Ama iyi oynadık arkadaşlar. Feci oynadık. Sağ, sol, sağ, sol. Ender çıktı. Süper Ender ne çıkacak? Aga be. Haydi bakalım. 500 puan daha geldi. Hadi bakalım ne vereceksin kardeşim? Kardeşin hadi güzel bir şey ver. Sağ, sol, takipçilerim için sağ, aboneler için sol. Hadi kardeşlerim abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım hop. Hayda. Güzel bir şey çıkmadı. Çıksa güzel olabilirdi arkadaşlar. Devam ediyoruz kupa kasmaya. Haydi bakalım arkadaşlar. Efsane bir şekilde kupamızı kasacağız. Haydi bakalım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam devam. Devam ediyoruz arkadaşlar ölmeden. Serice oynayacağız kardeşlerim. Hemen ölmeden devam edelim. Let's go. Alıyoruz. Win'imizi alalım arkadaşlar. Ölmeden serice alıyoruz winleri. Alalım hızlıca ölmeden de hızlıca alalım. Ölmeyelim arkadaşlar. Hayır be. Çok feci oynuyorlar arkadaşlar. Harbiden bak. Olmaz. Olmaz böyle. Kardeşim böyle olmaz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Harbiden çok feci. Bir şey kalmadı efsaneviye. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Haydi bakalım kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Devam ettikten sonra da hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Ölmeyelim arkadaşlar. Serice alalım. Aldıktan sonra devam edelim. Hızlıca şöyle yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Serice devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Aldık mı? Aldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Hemen şöyle yapalım. Vurduk mu? Vurduk. Vurduk arkadaşı da hemen şöyle vurduk mu? Ah be. Ama iyi oynadım arkadaşlar. Harbiden iyi oynadım. Artı artı daha aldım kupa. 500 daha geldi. Çok iyi. 500 daha geldi artı daha. Hop güzel. Haydi bakalım 32. Bir puan daha geldi. Hop sendimizi de açacağız.
34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, o 50. Çok bir şey kalmadı. 50.ye gelirsek çok iyi. Devam edelim arkadaşlar kupamızı kasmaya. Devam ediyoruz dostlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz. Arkadaşlar yorum yapın, like atın, yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Unutuyorsunuz. Yorum yapın ve bütün bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. 2 abone değil ne? 2 abone geliyor bak. %90 hala abone olmuyor. 2 abone ne kardeşim? Derim 2 abone ne yapayım? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. %90'ınız hala abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. Destek olursanız çok sevinirim ve yorumları açın. Yorum yapmayı unutmayın ve bütün bildirimleri açın, like atın, yorum yapın arkadaşlar. Videolarımız önerilmesi için like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Like çok önemli. Atarsanız çok sevinirim. Like atın, yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Beni eklemek isterseniz de ID'miz burada. Ekliyorum böyle 30 bin, 40 bin kupalı insanları. 15 bin, 20 bin. Arkadaşlar burada ID'm yazıyordur. Beni eklerseniz çok sevinirim. Kulübümüze like atın, abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Beni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Like atın, yorum yapın. %90 hala abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Görüşürüz. Bay bay.